Merhaba arkadaşlar, ben Yavaş, TheGamersFA'nin başka bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Abdullah yok. En kısa sürede gelecek ama bu beşinci bölüm. Bundan önceki bölüm ölmüştüm. Büyük sıkıntılar vardı, ölmüştüm. Son deathmatch gibi adamla V S atarken ölmüştüm. Bunu da kıralım. Adam! Adam seni de döverim. Hepini döverim. Hepinizi döverim. Ay. Hepinizi döverim. Şimdi e, dört kişi var haritada. Az kişi var biliyorum. Hemen e, şuradaki chest'imize koşacağız. Onu aldıktan sonra şuradaki inşaat, eğer kılıç çıkarsa burada kalıyoruz. Her adamı öldürüyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, go. Set çıktı. Kılıç çıktı. Kılıçlara gelin. Şimdi biz kaçarız. Kaçmayacağız şimdi biz. Biz adam öldüreceğiz artık. Daha dead. Oo, başladı. Chest plate'imiz de var. Hemen onu da giyelim. Adam. Sen çubuk da mı bize dalıyorsun la? Çubuk vurmuyor ki ama. Çubuk vurmuyor. Hatırlatırım. Çubuk vurmuyor. Aa, pusulamız geldi. Bu pusula ne işe yarıyor? Önceki bölümde anlatmıştım. Bir daha anlatayım. Adam bulmanızı sağlıyor. Ama şu anda bozuldu sanırım. Heh. Bir daha. Heh. Krutas. Bu Wooden Sword ve Golden Sword aynı vuruyor. Bu özellik Minecraft bir nokta altı nokta ikide geldi. Yani bir nokta altıda geldi. Ee, bir dakika, ben niye bunu takmıyorum? Hemen şimdi adam arıyoruz. Hiç taktiklere gitmedim bu bölüm. Adam arıyoruz. Şuradaki chest'i alalım. Alınmış. Hemen adamı bulmaya gidiyoruz. Adam neredeymiş? Adam buradaymış. Binadaymış. Binaya hiç gidemem. Bina çok karmaşık oluyor beyler. Ondan dolayı gitmiyorum. Binada çünkü kargaşalar oluyor. Bazen vuramıyorsunuz. Laglar falan oluyor. Buradan tepeye çıkalım. Çıkalım, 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 çıkalım. Aa, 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 aa. Şimdi adamı şu tepedeki chest'i alayım, öldüreceğim. Oo, güzel çıktı.
Iron Ch Ch chest plate. Öl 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 öl. Öl artık. Öldü. Öldü. Hı. İki kişi kaldı. V S atacağız yani. Şimdi ben şu deri setleri bir atayım. Adam çünkü çok güç, güzeldi. At derileri abi. At bu odunları abi. At bunu da astik kalsın. Adamda taş kılıç varmış. İyidir. Güzeliz. Çok iyi gidiyor bu bölüm. Şimdi bozuldu bu şu an. Hı. Görüyoruz. Tamam. Bozulmadı. Tamir ettik. Bu sefer orada yazacak. Uyavaç win the survival games on Arena three. four diyeceğim şimdi. Adam tam önümdeymiş. Tam ha, şimdi önümde. Koş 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 koş. Aha! Bittin oğlum sen. Bittin bittin. Niye oraya girdin ki? Ya yine yenildim. Oha, Iron Sword. Neyse, bu video bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.